Merhaba arkadaş.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Defne bugün nereye geldik? Cimnastiğe geldi. Hadi taşı bakalım topları Defne, şu denge tahtasında görelim. Hadi bakalım, Defne jimnastiğe başladı. Bu da arkadaşımız Armağan. Armağan merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Evet. Evet, bu top çok ağır arkadaşlar. Değil mi? Şimdi mavi topta sıra. Hop. Defne şimdi kollarını güçlendiriyor, değil mi? Evet. Hadi şimdi git o T'de de Defne bir atla bakalım, görelim. Evet, görüyoruz biz seni Defneciğim. Oo, çok güzel. Hadi yap bir daha. Evet. Hadi gel bakalım. Armağan gibi yapmak ister misin? Hı? Armağan gibi de yap. Hadi. Hı? Hadi bak, öğretmenin de burada. Hadi Defneciğim, bak Armağan yapıyor şimdi. Evet Armağan, çok güzel yaptın. Sen de git hadi Armağan'ın arkasından sıraya geç Defneciğim. Evet. Evet, çok güzel. Evet. Burada zıplama aletleri falan da var değil mi Defneciğim? Ama dersimiz şu an bittiği için topladı öğretmenimiz, değil mi? Evet, son bir kez Armağan'ı seyrediyoruz. Evet Armağan, çok iyiydi. <laughs> Hadi geç Defne Armağan'ın yanına. Hoşça kal deyin arkadaşlarınıza. Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz de. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.